Alarko gayrimenkul yetmiş dört yetmiş hedef için takip ettiğimiz durumda elli yedi seksen beş bölgesi yarı yarıya stop noktası ve elli dört otuz bölgesi de kesin stop noktasıydı. Bu hafta için endeksteki düzeltme durumuyla beraber Alarko gayrimenkul'de de elli yedi seksen beş bölgesine yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme, güç kazanma durumunun oluştuğunu görüyoruz. O bölgede tutunmayı sağlayarak yatay bir şekilde burada tutunmayı devam ettirebilirse tekrar yukarı tepkisi hareketleri başlatıp öncelikle tabii şu an için birinci direnç noktası olarak altmış bir elli beş bölgesi oluşmuş durumda. altmış bir elli beş geçilirse ikinci direnç noktası olarak altmış beş yirmi beş bölgesi ve şablon bölgesinin de üst noktasına geçen bölge olarak olan direnç noktası, en önemli direnç noktası orası oluyor. O bölgenin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturabilirse yukarı yetmiş dört yetmiş hedefi ve daha üst bölge hedefleri için yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabilir. elli yedi seksen beş bölgesinin altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan elli dört otuz bölgesine kadar bir geri çekilme, güç kazanma durumu oluşturabilir. O bölgenin altına geçişlerde de mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına geçişlerden sonra hem şu bölgedeki çift dip ihtimalini ve daha aşağıdaki destek noktalarına kadar geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı elli dört otuz bölgesinin altına geçişlerde stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Emlak gayrimenkul grafiğimizde sekiz yirmi hedefi için altı on beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, beş kırk bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi bu hafta için endeksteki düzeltme durumuyla beraber altı on beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktasında tutunmaya çalışsa da cuma günkü satışlarla beraber emlak gayrimenkulde bir yarı yarıya stop bölgemizin altına geçiş yaparak kanal desteğine yakın bir şekilde haftayı kapatmış ve tabi yarı yarıya stop bölgesi altı on beş bölgesi direnç konumunu almış oldu. altı on beş bölgesinin üzerine geçişler sağlayamadığı sürece beş kırk bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir.
Ve şu bölgede çift dip ihtimal olarak beş seksen bölgesi var. beş seksen bölgesinin altına geçişlerden sonra aşağıdaki beş kırk bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar geri çekilme ihtimallerini arttırabilir. Yukarı tepkisi hareketler oluşturup öncelikle tabii ki yarı yarıya stop bölgemiz olan altı on beş bölgesi şu an için birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge. altı on beş üzerine geçişleri sağlayarak yukarı tepkisi hareketleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilirse daha sonraki direnç noktası olarak altı altmış beş gözüküyor ve altı altmış beş bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmadan bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma hareketlerine devam edebilir. Buradaki çift dip bölgesinin altına geçişler tehlikeli durumların devam etme ihtimalini artıracağından dolayı beş seksen beş bölgesinde de stop yapılarak aşağıya devam eden süreçte karşılaşma durumu olursa alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. beş seksen altına geçişlerde stop olunmazsa beş kırk bölgesinde kesin stop olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgelere olan süreci devam ettirme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşabilir. Halk Gayrimenkul grafiğinde üç yetmiş bölgesi kesin stop noktasıydı. beş kırka giden hedef bölgesinde ve gördüğünüz gibi cuma günü için o bölgeyi test ederek yakın bir kapanışta kapattığı için altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gereken bir durum oluşmuş. Yukarı tepkisi hareketleri gerçekleştirmesi için de öncelikle yarı yarıya stop noktası olan dört bölgesi direnç konumunu aldığı için o bölgenin üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece aşağıya devam eden güç kazanma hareketleri için geri çekilme durumları mutlaka devam edecektir. O yüzden üç yetmiş bölgesinin altına geçişler devam ederse kesin stop olarak değerlendirip daha alt bölgedeki destek noktalarına geri çekilme durumlarında lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. dört bölgesi üzerine tekrar çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse o bölgenin üzerinde ikinci direnç noktası olarak dört on ve daha sonra dört elli ve en önemli direnç noktası olarak da dört seksen bölgesi gözüküyor. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmadan daha alt bölgeler olan sürecin devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden üç yetmiş bölgesinin altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirmek gerekiyor.
Işıklar Holding grafiğimizde bir altmış beş bölgesi yarı yarıya stop noktasıydı. O bölgenin altına geçişlerden sonra bir kırk beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an için ikisinin arasında bir kapanışla haftayı kapatmış ve bu bölgedeki bir kırk beş bölgesi de çift dip bölgemiz. O bölgenin altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgeler olan süreçte karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı o bölgede kesin stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Şu andan sonra tabii ki bir altmış beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız önemli direnç konumunu aldığı için o bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece aşağıya güç kazanma hareketlerinin devam etme ihtimalini sürdüreceğinden dolayı bir kırk beş altına geçişlerde kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarı tepkisi hareketleri gerçekleştirip bir altmış beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlar oluşturabilirse daha sonraki direnç noktası olarak bir seksen bölgesi gözüküyor. bir seksen bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmadan bu ara bölgede yatay bir süreçte güç kazanma hareketlerini devam ettirme ihtimali oluşabilir. İhlas Gayrimenkul'de sıfır doksan bölgesini kesin stop olarak takip ediyoruz. Cuma günkü endeksteki satışla beraber o bölgenin altına geçiş yaparak kapanış oluşturduğunu görüyoruz. Kesin stop konumuna geçtiği için sıfır doksan üzerine salı ve çarşamba günü işlemlerinde çıkış sağlayamadığı sürece stop konumunda devam ederek alt bölgelerden lot çoğaltma işlemlerini gerçekleştirme durumu oluşabilir. Şu an için gördüğünüz gibi şu şablon bölgemizdeki seksen dört desteği çalışmış. O bölgenin altına geçişlerden sonra da yetmiş beş bölgesine kadar geri çekilme ihtimallerini oluşturacağı gözüküyor. O yüzden sıfır doksan üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimali oluşmuş durumda. Daha yukarı devam edebilmesi için öncelikle sıfır doksan üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturması gerekecek. Bunu sağlayamadığı sürece de geri çekilme durumlarını devam ettirerek sıfır yetmiş beş hatta sıfır elli bölgesine kadar dahi devam edecek bir süreçte karşılaşma durumunu oluşturacağından dolayı şayet sıfır doksan bölgesinde stop yapılmadıysa şu bölgede, yani sıfır yetmiş yedi bölgesinin altına geçişlerde mutlaka stop yapmak gerekir. O bölgenin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacak şablona doğru kesinleşen bir durum meydana gelecektir. Tekrar tepkisi hareketleri sıfır doksan üzerine taşıyıp o bölgede kalıcı kapanışlar oluşturabilirse bir önceki yarı yarıya stop noktamız olan bir sıfır beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş oldu. O bölge üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali şu an için gözükmüyor.
Kiler gayrimenkul için yarı yarıya stop noktası olarak iki otuz bölgesini ve bir seksen beş bölgesini de kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Endeksteki düzeltme durumuyla beraber iki otuz bölgesinin altına geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturduğunu ve şu bölgedeki çift dip bölgesinin de cuma günkü satışla beraber altına geçtiğini ve kesin stop noktamız olan bir seksen beş bölgesine doğru devam eden bir süreci çoğalttığını görüyoruz. O bölgenin altına geçişlerde oluşursa daha alt bölgelere doğru olan süreçte karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı şayet bu bölgede yarı yarıya stop durumu değerlendirilmediyse bir seksen beş bölgesinin altına geçişlerde kesin stop olarak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Şu an için tabii ki iki otuz bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz olan bölge önemli direnç konumunu almış oldu ve o bölgenin üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece de daha alt bölgelere devam eden süreçte karşılaşma ihtimalinin arttığını görüyoruz. iki otuz bölgesi üzerine çıkışlar olmadığı sürece derin düzeltme durumuna doğru giden sürecin başlangıcı oluşmuş oldu. Vakıf gayrimenkul grafiğimizde iki doksan beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyorduk. üç kırk bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızdan sonra bu haftaki endeks düzeltmesiyle ve cuma günkü satışlarla beraber iki doksan beş bölgesindeki kesin stop noktamızın altında kapanış yaptığını görüyoruz ve bu bölgenin altına süreci devam ettirirse kesin stop olarak mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgelere doğru devam eden süreçte, yani iki yirmi beş bölgesi şablon bölgesinin alt noktası, o bölgeye kadar dahi geri çekilme ihtimallerini oluşturabilecek bir şablon durumuna dönüşebilir. Tekrar salı ve çarşamba günkü işlemlerle beraber iki doksan beş üzerine çıkış sağlayamadığı sürece bu bölgedeki alt bölgeye doğru süreci devam ettirme ihtimalini arttırabilir. iki doksan beş üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışlar oluştursa bile yarı yarıya stop bölgemiz olan üç kırk bölgesi üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri dönüşlerde alt bölgeler olan sürecin devam etme ihtimali oluştuğundan dolayı yukarıda üç kırk bölgesi geçilmediği sürece düzeltmenin devam ederek derinleşme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumuna dönüşme ihtimalini arttırdığını görüyoruz.